Arkadaşlar sizlerle beraber merhaba arkadaşlar sizlerle beraber yeniden e, Hunger Games videosu çekiyorum. E, en sevmediğim server arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Bunu da kaybedebilirim. Diğer videomda ikinci oldu. O adam ne kadar gerizekalılık yaptı ya. Adam geldi arkadan vurdu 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 vurdu. Ona vurdum, olmadı. Tekstürü pekliydim. Tekstürü pek yüklemiştim, ne güzel. Yani çektim. Bir de birinciydim, iki de birinciydim. Üçte ikinciydim. Burada da ne bile ne bile ben. Vipalagda. Şu, şu C D on yedi V R Palagda İspanyol bence. Ya yazan da şey Alman. Öf, burnum tıkalı ya. Şu Recorder by Mobizen yazısından nefret ediyorum. Yes. X. Aha, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi bismillah. Oha, hileye bak, adam ne kadar hızlı koştu. Az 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 az. Kim açtı o sandı? Oh yeah. La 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 la. Demir bot kaptım. Şunu bir çek ya. Kafa gitti Domino'sa. Şuna şuna şuna. Yeah. Sömürdüler hepsini. Egehano Ananzo kaçar dost. Hadi. Lan bunu sömürmüşlerdir. Aha, sömürmemiş. Üf, benim demir botum vardı, kayboldu. İleride bir adam var, onu öldüreceğim. Ne buraya üf. Gel la buraya velet. Lan. Nerede lan bu? Aa, kaçtı velet. Veledü celet. O geri zekalı adam her şeyi bırakmış. Oo, orası kargaşalı arkadaşlar. Oha. Oh hey, get up the way. Get up the way, bitch, get up the way. La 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 la. Bir chest plate eksik var ya. O da olsa ne mutlu bana diyene. Aa, şurada adam mı var? Sanki adam var. Adam mı gördüm lan? Ulan, ulan sen.
Lan adam oraya nasıl gitti? Yok adam değilmiş. Oha gittim lan, ne basitmiş. Şurada şey var. Aha şuna şuna. Bir dakika bizim adam. Oha biz bayağı bir zırh kasmışız. C O G D O G D O D O D D D D D. Benim bir fikrim var da hep burada kalıp beklemek da çok saçma olur. Ee, bir de Steam olacak. Keşke Steam olsa. Şurada Stick mi vardı da? Yokmuş.
Ne mutsuz bana diyene.
Aa şurada bir V I P var. Görmesin. Aha. Aha. Gelme. Gelme lan. Gelme lan. Lan bunlar team mi? Arkadan bir tane daha adam geliyordu. Onlar da teams artık yok. Yok artık. Hayır baskın yapıyorlar. Gelmeyin. Gelmeyin. Gel anne küserim. Gel anne küserim. Team mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Team yazdım bir. Geri mi geliyorlar ne? Hayda. Adamlar sapık çıktı. Üçlü grup halinde geldiler. Üç mü dört mü? Oha onlar ortada bekliyor. Oh, İnşallah şu chest'ten şey çıkar. Iron chest plate. Aha çıktı. Vallahi çıktı. Billahi çıktı. Yeah. Balıma. Oh yeah. Oh oh yeah.
Ne mutlu bana diyene. Bismillahirrahmanirrahim. Lan sana niye vurulmuyor? Pasta koy. Pasta. Vay Allahsız. Belanı tüküreyim. Allah bin belanı. Ulan ben oyunun lagını. Oğlum bunlar ne biçim adamlar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Üçlü grup almışlar. Biri full demir set elinde taş kılıç. Biri full iron set elinde çakmak her yeri yakıyor. Biri V I P artı bilmem ne bilmem ne. Allah'ım yarabbim. Dalmayın lan. Ulan. Gel ala gel gel la gel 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 gel. Çok mu canınız çekti? Çok mu canınız çekti? Çok mu can? Öldüm.